Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz vaktiniz yerinde mi? Şükür Allah'a. Biz iyiyiz. İyi diyelim, iyi olsun değil mi? İyiyiz işte. Allah'ım bugünümüzü aratmasın diyelim. Böyle iyiyiz. İyi diyelim, iyi olsun. Ee, şey yapacağım ben arkadaşlar. Pırasa yemeği yapacağım da. İçine dedim soğan doğrasam mı doğramasam mı? Bazen doğruyorum, bazen doğramıyorum ben. Ben, ben enteresan biriyim. Siz bana bakmayın. Ben bazen doğrarım, bazen doğramam arkadaşlar. Kafama göre takılıyorum. Şurada da soğanım vardı. Soğan soyduydum. Ha, bunu dedim içine doğrayayım. Siz bilmiyorum doğrar mısınız? Bazen ben soğanı doğramam. Kavururum hemen onu. İçine pirinç atarım. Pırasa yemeğinin. Ama bu sefer karar değiştirdim. Şöyle az bir soğan doğrayıp kavuracağım. Arkadaşlar artık kış geldi. Kasım ayına geldik. Dün video çektiydim, gördünüz. Yapraklar. Dışarı çıkıyorum. Sarı sarı yapraklar. Bahçe sarı sarı. Ne kadar güzel, hoşuma gidiyor arkadaşlar. O kadar seviyorum ki böyle. Çok güzel. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var işte. Evet arkadaşlar bakın. Soğanımızı ince ince kıvıra kıvıra doğradık. Heh. Şunları şöyle içine koyalım. Onu kavuracağız. Havuç da atacağım arkadaşlar. Bir bakayım havucum var mı? Şurada pırasam vardı. Bu pırasayı da doğruyor arkadaşlar. Şöyle soydum. Kabukları biraz şey olmuş. Ee, saralır gibi olmuş. Şunu da şurasını yemesini bir severim. Ekmeğin arasına koyup. Bunu güzelce şöyle doğrayıp arkadaşlar kavuracağım. Kalın mıymış neymiş bura böyle? Aman bakın öyle. Kalın öyle. İnce ince doğruyor arkadaşlar. Heh. Şöyle o kadar da ince olmasın. Şöyle arkadaşlar. İçinde dağılıyor. Şöyle şöyle. Daha deminkilerini biraz ince doğradım da bunu o kadar ince doğramayacağım. Şöyle hafif kalın doğrayacağım. İçinde dağılıveriyor. Ben biraz hafif dirili şöyle dişe gelsin gibi seviyorum. Hı. Tamam. Ondan sonra şunu da. Bunlar önce vardı. Bir hoş olacak, bozulacak. Bunları dedim yapayım da havuçla ne içine de pirinç atayım, güzel olur arkadaşlar. Hmm. Ben severim bunu. Ev halkı pek sevmez ama ben pek severim. Acayip tatlı olur, güzel olur, lezzetli olur bunu. Bol limonlu. Hı, amanı her yere dağıldı da gitti. Aman. Ha. Neyse hadi arkadaşlar. Şöyle az bir şey yeterli. Yemeğim var zaten. Çorbamı neydi yaptım. Hah. Her yere fırladı da koydu. Gördünüz mü? Bunu güzelce kavuracağız arkadaşlar. Hadi.
Havucumuzu da soyalım da. Hah. Kalınmış, kartmış sanki bu da böyle. Gözümde bu da yaktı ha havucumu. Şöyle birkaç da havuç. Havucumuzu da arkadaşlar şöyle doğrayalım. Soyuyorum ben ya. Ha. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onu da böyle yuvarlak yuvarlak. Kalınlığına, büyük, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre fazla küçük de değil, fazla büyük de değil. Hah, bakın. Anam Turan Paşa gelmiş.
Lampe zu, babaanneciğim.
Hoş geldin. Gel.
Sag hallo, sag hallo.
Gel Turan Paşa geldi. Biz video çekiyorduk. Gel bir merhaba de.
Parka gidiyor.
Gel Turan.
Tamam, buraya.
Hmm. Turan geldi.
Hallo babaanne.
Hay babaannem. Bab dedeye de merhaba de. Gel.
Hadi gidelim, önden çıkalım gel.
Hadi gel dedeye de merhaba de. Evet arkadaşlar. Turan Paşam geldi. Evimin.
Ben daha vorne, da ist ja Roller fahren.
Ha buradan geçin gel. Hmm.
Gel baba.
Gel bir merhaba de. Gel bir merhaba hello yap gel. Gel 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 gel.
Ben bunları öne koyayım.
Koy annem. Gel bir merhaba yap. Gel kucağıma. Bir merhaba de. Bak bak oraya bak. Ha, merhaba herkese. Daha orada. Ah, merhaba. Parka gidiyormuş. Haydi arkadaşlar yemeğimizi yapalım. Neyse. Gördünüz mü Turan Paşa'mı? Ne kadar tatlı. Le. Kurban olurum. Çok tatlı. Hastaydı biraz, rahatsız. Ha. Çocuklar çok çabuk şey oluyor. Çocuklar her, her hastalanmasında bir huy kapıyorlar. Değişik bir huy öğreniyorlar. Ha. Tamam arkadaşlar yeterli şu kadar. Zaten az şeyimizde. Haydi gelin güzelce bir kavuralım. Evet arkadaşlar yağımızı koyduk. İçine soğanımızı. Soğanla beraber aslında e, şeyi de kavurabiliriz. Neydi ismi ya? Aklıma gelmedi şeyleri. E, havuçları. Ama şöyle bunu biraz kavurayım. Ondan sonra içine havucu atacağım. Bak şöyle kavurdum. Şimdi içine havuçları atalım. Havucu siz atmak istiyorsanız atarsınız da havuç güzel oluyor arkadaşlar içinde. Ben bazen kıymayla da kavuruyorum arkadaşlar. Ama şimdi kıymayla yapmayacağım. Bunu böyle kavuralım. Üstüne salça atacağız. Ondan sonra pırasaları atacağız. Ha? Gördünüz mü? Evet arkadaşlar şöyle salçamızı atıyoruz. Biraz da salçayla kavuralım. Su, şeyler, soğanlar yanmaya başladı. Şöyle soğan kokusu geldi miydi hoşuma gidiyor benim de. Ha? Şöyle biraz salçalı güzel olur. Evet şöyle çok güzel kavurduk. Üstüne yıkadığımız Şeyleri güzelce şöyle kavuruyoruz arkadaşlar. Ha. Ya pırasaya bazen soğan katmıyorum, bazen katıyorum. Ben duruma göre değişiyor. Ama bugün doğranmış soğanım da vardı. Siz de soğan doğrama terapinizi alın dedim. Kaç gündür doğramadım ya. Ha. Gördünüz mü? Haydi. Oh. Çok harika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Biraz kavuralım. Su koyacağız üstüne. Şimdi arkadaşlar pirinçten şöyle çok atmayacağım. Geçen sefer çok atmışsın. Acayip bulamaç gibi oldu arkadaşlar. Yeter bu. Ha, çok istemiyorum ben. Çok daha böyle çok oluyor. O zaman hiç hoşuma gitmiyor ya. Biraz pırasalar gelsin yani ağzına. Ama bu iki kaşık buna yeterli. Üstüne su koyacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bismillah. Pişecek bu. Ha. Tamam. Haydi. Haydi pişsin arkadaşlar. Üstüne istediğiniz baharatlardan atabilirsiniz. Limon da sıkacağız buna. Şöyle biraz tabii limon. Bakın. Limon sıkıyoruz arkadaşlar. Ha. Güzel oluyor limonlu bu. Hı. Çekirdek mi gitti içine? Bana sanki çekirdek gitti gibi geldi bana. Tuzunu da atalım arkadaşlar. Şöyle birazcık da üstüne pul biber atıyoruz. Daha sonra arkadaşlar tuz. Ben böyle göz kararı bilemiyorum. Kutudan tuzum bitmiş de. Hı, tamam. Şöyle. Oh. Anam. Sana geliyorum. Haydi. Pişsin arkadaşlar bu. Tamam mı? Evet, yemeğimiz pişiyor. Bakın şöyle kalan yerini ben yemesini çok seviyorum arkadaşlar. Soğan ekmek gibi. Çok tatlı. Ben bu pırasayı da çok severim arkadaşlar. Hmm, ne kadar güzel ya. Anlatamam. Bu pırasanın. Evet arkadaşlar. Şuna bakın, şuna şuna altını kapattık. Çok harika bir şekilde pişti bakın. Fazla da karıştırmayalım. Daha dinlenecek bu arkadaşlar. Bakın az içinde şeysi. Ben böyle seviyorum. Çok pirinçli sevmiyorum. Daha şişer o. Harika bir şekilde oldu arkadaşlar. Eşkilice. Haydi. Yiyeceklere afiyet şifa olsun.